Arkadaşlar, Allah herkesin yardımcısı olsun. Ne olur dediğimi yapın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Çevrenize dikkat edin. İşiniz olmadıkça şehir merkezlerine çıkmayın. Özel bir işiniz, acil bir işiniz yoksa kesinlikle çıkmayın. Bu lanet hastalık hakkında konuşmak istedim. Çok sevdiğim dostlarımı, arkadaşlarımı, takipçilerimi, büyüklerimi kendimce ne kadar uyarabilirsem uyarmak istedim, konuşmak istedim. İnşallah bu böyle devam etmez. İnşallah camilerimiz yakında açılır. İnşallah Mekke Medine eski düzenine döner. İnşallah herkesin hastası bir an önce iyileşir. Bu lanet hastalık da başımızda bir an önce defolur gider. Arkadaşlar, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Selam arkadaşlar. Bugün yeni bir araziye çıktık ama burada yağmur bastırdı ama yine de sizin için bazı yerleri çekmek istiyorum. Şurada çok güzel işaretler var. Burada arkadaşlar çok güzel bir kaya mezar bölgesi. Ama çok yağmur yağıyor. Görebildiğim kadarını size göstermek istiyorum. Şu yüksek yerlerde de var ama çıkmak çok zor. Asıl kaya mezarını size göstermek istiyorum. Hemen yana gidelim. Bir ana yol kenarı olduğu için normalde rahat çekim yapamıyorum ama yine de orayı size göstereceğim. Bakın şurada çok güzel işaretler var. Hemen gezelim. Hemen ana caddenin kenarında. Burada fazla bir gezme şansımız olmuyor. Köylüler hemen dikkat çektikleri için pek gelene gidene rahat vermiyorlar. Ben de hemen çekebildiğim kadar çekeyim. Bakın burada çok güzel bir oyma var. Hemen şu oyma girişini göstereyim size. Ve yanında bir tane büyük mezar girişi. Bakın şöyle.
Çok güzel bir mezar yeri. Başka yanlarında bir şeyler var mı bakalım. Hemen. Evet. Daha da gezmek lazım ama gerçekten yağmur çok bastırdı arkadaşlar. Hemen çekebildiğim kadarını çekip size göstermek istiyorum. Gerçekten harika bir yer. Şu yukarılarda da var. Burası Akdeniz bölgesi arkadaşlar. Yol kenarında harika bir yer burası. Hemen gezelim, başka bir şeyler var mı? Dikkatimizi çeken bir yerler. Onları çekmeye çalışayım. Şurada bir oymak var. Ve yanında çok güzel işaretler gördüğünüz gibi. Buralarda başka bir şeyler var mı bakalım. Arkadaşlar burası çok güzel, tarih kokan bir yer. Burada çıktıkça her yerde bir şeyler bulmak mümkün. Ama gerçekten de yağmur yağdığı için şu anda bile zor çekim yapabiliyorum. Bir de bir yol kenarı. Taşların üstünde çok güzel oymalar var. Eski nazaran her türlü oymalar var. Çok güzel. Şu yüksek mağaralarda da bir şeyler vardır arkadaşlar. Tabi oraya çıkıp bakmak lazım ama bu yağmurda çıkmak zor. Şöyle yapalım. Burası kaya mezarımızın arka tarafı. Biraz önce göstermiştim. Çok güzel yerler buralar.
Evet. Gök gürüldüyor duyduğunuz gibi. Fazla da duramıyorum. Ama şöyle bir uzaktan göstermeye çalışayım. Etrafında da dikkat çekecek başka bir şeyler yok. Öyle bir şeyler varsa bile göremeyebilirim arkadaşlar. Videomun altına yazarsınız. Şurada bir tane kaya var. Kayanın üstü büyük bir şapkayla örtülü gibi. Bakın hemen oraya çıkayım. Orayı size göstermeye çalışayım. Burası kapalı bir yer olabilir. Çünkü gördüğünüz şekilde üst tarafı ayrı çalışıyor. Burası kapalı bir yer. Şöyle bakarsanız kesik bir yer arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel bir yer burası. Şu yandan baktığınız zaman hemen belli oluyor. Buralarda var mı bir şeyler? Bakalım. Burada da yok. Ama şu üst taraf çok güzel. Ayrı çalışan bir yer. Bakın şöyle hemen ara bölmelerini göstermeye çalışayım. Şurada hemen açık kaya mezarımızın, şu gördüğünüz yerin hemen üst tarafında. Bakın şurası. Şöyle göstereyim. Gerçekten de çok güzel kapalı bir yer. Bu da kapalı yerin arka tarafları. Bakın arkadaşlar, benim göremediğim yerler olabilir. Gözden kaçırdığım yerler olabilir. Şu anda yağmur yağdığı için pek dikkat edemiyorum. Videomun altına yazın. Evet, hemen aşağı inelim. Gerçekten çok güzel bir bölge. Şu taşın üstünde de bir oyma gibi yer var. Oyulmuş. Bakın şöyle.
Evet. Gök gürüldüyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok dehşet bir yağmur var. Evet, gördüğünüz gibi burası da şu gördüğünüz yer kapalı olan yer ve altında çok güzel bir kaya mezarının yeri, hemen göstermeye çalışayım. Gördüğünüz şekilde çok güzel bir yer. Arkadaşlar dediğim gibi işte böyle ileri devamlı size göstermek istiyorum. Şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. Çok eski zamanlarda böyle oyulmuş. Çok harika bir mezar. Bakın arkadaşlar şuranın içinde. İçini görebilirsek. Burası burası da mezarın içi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yol kenarında olduğu için rahat bir çekim yapamıyoruz ama elimde geldiği kadar her tarafı göstermeye çalıştım size. Arkadaşlar Taş Video'ya abone olursanız, destek olursanız bu videoların devamı gelecektir. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kal sağlıcakla.